Selam, Ginny and Georgia yirmi dört Şubat'ta Netflix'te yayınlanan, bir bölümü elli beş dakika olmak üzere on bölümlük bir dram dizisi. Gençlik dizisi de olmakla birlikte dramı eğlenceli bir yolla anlatmayı seçmiş diyebiliriz. İkinci sezonun ise iki bin yirmi iki Şubat ayında çıkacağı tahmin ediliyor. Diziye adını veren Georgia otuz yaşında iki çocuklu dul bir kadın. Ginny ise Georgia'nın on altı yaşındaki kızı. Tabii bir de küçük çocuk Austin var. Dizide Ginny'nin gençliğinin, yaşadığı problemlerin yanı sıra Georgia'nın geçmişini de görüyoruz. Şimdi olduğu güçlü kadının temellerinin nasıl atıldığına şahit oluyoruz. Bu yönüyle de dizi sadece gençlik dizisi olmaktan çıkıyor. İlk bölüm güzel başladı. Bol bol Amerikan klişesi olsa da dizi kendini izlettiriyor. Hatta eleştireceğiniz noktaları sizden önce söylemeyi ihmal etmiyor. Vakit geçirmelik ortalama bir dizi diyebiliriz. Yavaş yavaş karakterleri tanımak hoş. Gençlere verilen öğüt niteliğindeki mesajlar daha doğal verilse iyi olabilirdi. Dizide çocukların ders çalıştıklarını, gelecek kaygılarını görmek de güzel. Zira bunu göstermeyen birçok gençlik dizisi var. Yeri gelmişken bunu çok iyi yapan Atypical dizisini önermeden geçmek istemem. Daha önce videosunu çekmiştim. Merak edenler için link yukarıda. Ginny and Georgia'ya dönecek olursak, gençlerin olduğu bir dizide cinsellikle tanışma, bedeni tanıma konularına yer verilmesi oldukça doğal. Bir kadının kendini tanımadan bedenini başkasıyla tanımasının absürtlüğü ise az da olsa gösterilmiş gibi. Başlarda Ginny bedenine dokunamıyor. Annesinin cinsellik konusunda aşırı rahat olması, girdiği ortamlarda kendisinden çok annesinin dikkat çekmesi bir şekilde psikolojisini etkiliyor. Ginny zamanla bu problemlerin üstesinden geliyor. Ama bunun Türkiye'deki etkisinin kültürel nedenlerden dolayı çok daha belirgin olduğunu söyleyebiliriz ki bu çok acı. Georgia'nın başlarda ilgisiz bir anne olduğunu düşünsek de sonrasında çocuklarını korumak için elinden geleni yaptığını görüyoruz. Tabii kaçırdığı noktalarda oluyor. Eğlenceli, rahat bir anne olsa da en büyük endişesi gençken kendi yaptığı hataları çocuğunun yapması. Tabii düzgün bir ailede yetişmeyen, çok genç yaşta anne olan Georgia çocuklarını korumak için kendi geçmişini saklıyor. Ne Ginny annesini yeterince tanıyor ne de Georgia kızını. Burada Austin ise biraz daha geri planda kalıyor. Hatalar yapıyor, mücadele etmeye devam ediyor. Georgia'nın tehlikeli bir yönü var. Parayı elde ediş yönü de bunlardan biri. İyi bir yaşam istiyor, bunun için de pek iyi şeyler yapmıyor. Dizideki en büyük sıkıntı her tehlikeden kıl payı kurtulması. Her şeyi önceden planlıyor. Her zaman bir adım önde. Tamam diyoruz, bu sefer battı ama hayır, kurtuluyor. Dizinin devamında da benzer olaylar olacak gibi. Ama çekirge misali bir yerde yakalanacak. Bir diğer sıkıntı ise mesajlaşma sahneleri. WhatsApp grubu mesajlarını seyirciye bu kadar uzun okutmaya gerek var mıydı gerçekten? Dizi hakkında benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kafa dağıtmak için izlenir diyelim. Ama maalesef dizi bittiğinde yeni bir şey izlemiş gibi hissetmedim. Benim için herhangi bir diziydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.